Bu günlərdə də
Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev, İbn Haldun Üniversitesi'nde anıldı. Program, üniversitenin Haydar Aliyev Avrasya Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlendi. Konferansa, başta İbn Haldun Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı İrfan Gündüz'ün yanı sıra Azerbaycan Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Nermine Mustafayeva ve İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Atilla Arkan olmak üzere pek çok akademisyen ve öğrenci katıldı. İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Atilla Arkan da konferansın açılış konuşmalarından birini yaptı.
Tarihin dönüştüğü bu anda bunu hissedip işbirliklerini, beraberlikleri güçlendirebilmek, Türkiye Cumhuriyetlerle ve diğer dost ülkelerle tarihin ve coğrafyanın sunduğu imkanlarla bunu başarabilmek son derece önemli. Nitekim yine Azeri dostlarımızın söylediği gibi Karadağ Zaferi bunun en önemli örneğidir.
İstanbul Başkonsolosu Nermine Mustafayeva, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin inşasında Haydar Aliyev'in önemini vurguladı.
Modern Azerbaycan'la Türkiye'nin ilişkilerine dayansak, tabii ki bu ilişkilerin bizim ümmümilli lider Haydar Aliyev'in attığı adımlardan, onun yürüttüğü politikalardan nasıl sağlam bir esaslarla, sağlam temelle başladığını gördük. Haydar Aliyev'in bu yıl 2023. Yıl doğumunun 100. Yıl dönümü ve hakikaten 30 yıllık bir süreçte Haydar Aliyev'in iktidara geldiğinden sonraki süreçte bu ilişkilerin nasıl geliştiğini, nasıl güçlendiğini gördük.
İbn Haldun Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı İrfan Gündüz ise konferansta Haydar Aliyev'in mirasına dikkat çekti.
Rahmetli Haydar Aliyev vasiyeti mirasa, mirası yol fenerine dönmüş bir lider diye tanıtıyor. Yani bugün bir ağacın iki dalı gibi. Evet, efendim iki millet ama tek devlet şeysini ortaya koyan, bu anlayışı ortaya koyan Haydar Aliyev'in bu düşüncesi bugün Türk dünyasının devletleri teşkilatı şeklinde belki de 8 ayrı devlet ama tek millet anlayışının hayata geçmesine sebep olmuş.